Evet değerli seyircilerimiz, düne götürdük sizleri. Gündoğdu'daki Cumhuriyet ve Demokrasi Mitingi'nden ayrıntıları da birazdan paylaşacağız. Ancak şimdilik günün önemli gelişmelerine bir virgül koyalım istiyorum. Çünkü yanımda önemli bir konuğum var. Memur Sen İzmir İl Temsilcisi Sayın Ali Musa Bina ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize.
Çok teşekkür ederiz. Yoğun e, günlerden geçiyoruz. Siz de gerçekten yoğun ve yorucu bir gündemin içine düştünüz. E, öncelikle şunu sorarak başlamak istiyorum. Günlerdir sizler de buradasınız. E, sendikanızın tüm temsilcileriyle birlikte. E, her şeyden önce İzmir'den gözlemleriniz. yirmi ikinci gündeyiz bugün. E, bu alanı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu atmosferi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bugün günlerden cuma. Şöyle e, alana doğru bakıyorum. Burası İzmir. Türkiye'nin tatil şehirlerinden biri. Hava hepimizin hissettiği gibi oldukça sıcak. Hemen şöyle on beş dakika sonrasında denize girip serinleme imkanı olan yerlerimiz var. Ama alanda on binler var. Bu bize neyi gösteriyor? İzmir'de de vatanını, milletini seven herkes tatilini, geleceğini, hesaplarını, parasını, yani yarınla ilgili her düşüncesini bir kenara bırakmış. Bugün vatana sahip çıkma günü düşüncesiyle yirmi ikinci günde bıkmadan, usanmadan, yorulmadan yine burada. Yani bu insanları para vererek toplayamazsınız. Zorlamayla getiremezsiniz. Ama e, şunu gördük, bizim genlerimizde varmış demek ki bu. Biri bizim vatanımıza, bayrağımıza, sahip olduğumuz değerlerimize saldırmaya kalkarsa aslan gibi pençelerimizle onu tutup boğarız ve bu alanlarda uykusuz kalırız, aç kalırız, tatile gitmeyiz, gerekirse işe gitmeyiz, önce vatan deriz. Bu görüntü bana onu gösteriyor ve gurur duyuyorum. Yani e, millet olarak bu kadar birlikte olduğumuz alanda görüyorsunuz. yediden yetmişe, soldan sağa, sofisinden e, ne bileyim sosyal demokratına herkes burada. Bu muhteşem bir şey. Hem bir İzmirli olarak hem de bu ülkenin bir ferdi, bir vatandaşı olarak bu görüntüden gurur duyuyorum sadece, onu söyleyebilirim.
Evet, şimdi alanlarda demokrasi nöbeti sürerken aslında Fethullahçı terör örgütüne yönelik çok önemli operasyonlar da devam ediyor. E, devletin üst düzey e, yetkilileri bu konuda titizlikle çalışmalarını sürdürüyorlar. Şimdi siz e, hem Memur Sen'in İzmir İl Temsilciliğini yapıyorsunuz, hem de Eğitim Sendikası'nın, Eğitim Bir Sen'in bir nolu şube başkanısınız İzmir'de.
Şimdi aslında hem eğitim camiasında hem kamu kurum ve kuruluşlarında da çok önemli yansımaları oldu. Fethullahçı terör örgütünün e, tüm kurumlara sızdığını, yuvalandığını gördük. Bu anlamda hem kamu kurum ve kuruluşlarında hem de eğitim camiasındaki yansımalarını değerlendirmenizi isteyeceğiz. Şu anda hem eğitim kurumlarında hem de e, kamu kurumlarında durum nedir Sayın Bina?
Yani öncelikle bir karar vermemiz gerekiyor. Millet olarak devletimize yönelik açık bir tehdit var. Bu tehdit bu devleti işgal etmeye ve esir almaya yola çıkmış bir örgüt. FETÖ, çetesi, terör örgütü. Ve devlet olarak, millet olarak omuz omuza geldik, el ele verdik ve dedik ki bu çeteyi hep birlikte içimizden atacağız, temizleyeceğiz ve iki bin yirmi üçe, iki bin yetmiş bire millet olarak el ele yürümeye devam edeceğiz. Tabii kırk elli senelik bir örgütten bahsediyoruz. Devletin her kademesine, her hücresine sızmış, yuvalanmış bir çeteden bahsediyoruz. Bir hainler grubundan bahsediyoruz. Tabii ki bunun e, temizlenmesi, bununla uğraşması çok kolay değil. Ve çok kısa süre içerisinde olması da mümkün değil. Ama devlet refleksini ortaya koydu ve ona karşı hareket eden her oyunu bozacak. Bu çerçevede bütün devlet kurumları, devletimizin güvenlik kuvvetleri ve ilgili birimleri tarafından inceleniyor. Nerede bir çete üyesi, FETÖ üyesi varsa hepsi birer birer ayıklanıyor. Memur olanlar memuriyetten el çektiriliyor. İş adamı olanlar yaptıkları işten alakaları kesiliyor. Ve ellerindeki kuruluşlar, binalar, kurumlar da zaten burada bir parantez açalım. Biliyorsunuz ki şu an FETÖ örgütüne ait o okullar, hastaneler, üniversiteler vesaire bütün kurumlar aslında millet tarafından yapıldı. Himmet adı altında insanlardan, iş adamlarından toplanan paralarla yapıldı. Yani zaten o binaların hepsi milletin malıydı ama üzerinde falanca kurumun, FETÖ çetesinin malı yazıyordu. Şimdi elhamdülillah artık gurur duyuyoruz. O tabelalar birer birer indiriliyor ve her binanın önüne bu kurum artık milletin malıdır yazısı asılıyor. Milletin parasıyla yapılmış olan o binalar yarından itibaren, öbür günden itibaren, yani çok yakın bir zamanda tekrar gerçek anlamda parasız ve gerçekten halkın hizmetine sunulacak. Onlarca okul, hastane, üniversite yıllarca paralı bir şekilde halkımızdan aldığı paralarla eğitim veriyordu ve o paraların nereye gittiğini bugün gördük. Ama yarın bu ülkenin fırsat eşitliğini görememiş bir sürü vatandaşı o kurumlarda çocuklarını Devletin güvenli ellerinde okutma şansı elde edecekler ve bu kurumların çoğunun yurdu da olacak. Yani İzmir'imizde seksen bir vilayetimizde olduğu gibi İzmir'imizde birçok yurdu olan Fen Lisemiz, Anadolu Lisemiz ve benzeri okullarımız olacak. Bu hem bizim ihtiyaç sahibi olan, gidip gelmekte zorlanan vatandaşlarımızın çocuklarını devlet eliyle hem besleyeceğiz, hem okutacağız, vatanına, milletine sahip birer vatandaş olarak yetiştireceğiz. Hatta daha da ileriye gideceğiz. Biliyorsunuz yeni Türkiye sadece Türkiye'yi düşünen bir ülke değil. Medeniyet coğrafyamızda olan Orta Asya'sından Balkanlarına, Uzak Doğu'sundan Afrika'sına kadar Türkiye'nin lider olması, ülkesi, lider ülke olmasını bekleyen bütün halkların da umudu olacak. Ve yarın o okullarımızda dünyanın her tarafından soydaşlarımızın ve dindaşlarımızın çocuklarını da okutacağız. Dün bu, bu dünyayı yöneten Siyonistlerin yaptığı gibi yapmayacağız. Siyonistler bizim çocuklarımızı ya da bu ülkelerin çocuklarını alıp ülkelerinde, İngiltere'de, Amerika'da kendilerine birer asker olarak yetiştirdiler. Ama biz kendi ülkelerini seven, ümmet birliğini, halkların kardeşliğini savunan insanlar olarak buradan yetiştirip Afrika'ya, Orta Asya'ya, Uzak Doğu'ya, Balkanlara göndereceğiz. Bu da Türkiye olarak bizi ayrıca gururlandıracak. Bu kurumların halkın malı olması sonrasında.
Sayın Bina, şimdi son olarak şunu sormalıyım. Siz oldukça büyük bir sendikanın İzmir'deki yöneticisisiniz. Binlerce üyeniz var. Siz kendi içinizde böyle bir araştırmaya girdiniz mi? Çünkü gerçekten belli değil şu dönemde, hani at izi it izine karıştı derler ya, tabir caizse gerçekten öyle bir dönem yaşıyoruz. Kendi içinizde böyle bir araştırma yaptınız mı? Ve bir de bu nasıl tespit ediliyor? Kurunun yanında yaş da yanıyor mu yine tabir caizse?
Yani tabii e, Memur Sen olarak şu anda dokuz yüz elli bin üyesiyle dünyanın en büyük memur sivil örgütüyüz. Ve Türkiye'de de yetkili sendikayız. E, AK Parti iktidara gelmeden önce dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı sendika yasasının çıkmasıyla resmi bir statüyle sendikacılık yapmaya başladığımız günden beri darbe ya da benzeri bütün kalkışmalarda hep sahadaydık. on beş Temmuz akşamı da ilk defa alana çıkan ve bunu bütün üyelerine mesajla duyuran, genel başkanı ağzıyla kamuoyuna deklare eden sivil toplum örgütü olarak on beş Temmuz akşamı saat on ikiden beri yirmi iki gündür eve sadece üzerimizi değişmeye gidiyoruz ve ülkemize yönelebilecek her tehditte aynı tavır göstermeye devam edeceğiz. Gelelim ikinci sorunuza. Tabii ki Türkiye'nin her hücresine sızmış olan FETÖ çetesi Az da olsa bizim sendikamız içerisinde de sızmış olabilir. Ama bu konuda en diri teşkilat biziz. Çünkü genel yönetim kadrosu bu konuda iyi eğitilmiş, bilinçli bir kadro. Biz e, cemaatleri, grupları, ülkeleri, toplumu ayrıştırmadan tek potada toplamaya çalışan, sağcı, solcu, ocu bucu ayırmadan insanları bir araya getirip bir emek hareketine dönüştürmeye çalışan bir kurum olarak tabii ki herkese kapılarımızı açmıştık. Hakkında e, resmi hukuki bir suçlama olmayan, herhangi bir uğursuzluğu, namussuzluğu ispatlanmamış hiç kimseyi kapınızdan çeviremeyeceğiniz gibi biz de herkesi kucaklamıştık. Zaten gelen anlamda biliyorsunuz bizim genel başkanımızın da e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu örgütle alakalı kademelendirmesi var. İbadet, ticaret ve ihanet diye. İbadet boyutunda yer alan aslında bizim aramızda olan bizim gibi sıradan halk. Bu insanlar bir şeylere inandığı için bu grubun içinde yer almış ve birçoğu masum insanlar. Asıl suçlular o ihanet çetesi. Onlar kesinlikle ve kesinlikle hem de milletin tatmin olacağı bir şekilde cezalandırılmalılar. Ve o ticaret boyutunda olan kendi menfaatleri için o ibadet boyutundaki insanları da kullanan, bizim gibi insanlara da her tür zulmü çektiren, binlerce öğrencinin K P S S sınavlarında, askeri sınavlarında, polislik sınavlarında kadro dışı kalmasını sağlayan o çete üyelerinin tamamı halkın istediği şekilde cezalandırılmalı. Ama ibadet boyutundaki insanlar, tabii ki biz Allah'a inanan insanlarız. Kul hakkını bilen insanlarız. Ve burası bir sosyal hukuk devleti. Muz Cumhuriyeti değil. Türkiye gibi bir hukuk devletinde tabii ki e, sivil toplum örgütleri, devlet kurumları, emniyet ve güvenlik birimleri, istihbarat teşkilatları incelemelerini yaparken işte geçerken uğramış, selam vermiş ve benzeri e, boyutlarda olan insanları tabii ki ayrıştıracaklar. Biz de çok yakinen takip ediyoruz. Kesinlikle kurunun yanında yaş da yanmaması için biz de azami gayretle devletimizin yaptığı işleri takip ediyoruz. Gördüğümüz eksik ya da yanlışlıklarda da anında bilgilendiriyoruz. Bizim sivil toplum örgütü olarak görevimiz insanları deşifre etmek vesaire değil. İşin hakkaniyetle yapıldığını takip etmek, hiçbir suçlunun cezasız kalmamasını, suçsuz olan insanların da haksız yere cezalandırılmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Kendi içimizde de bunun çalışmalarını yapıyoruz. Sonuçta biz bu işin başından beri buradayız. Sendikamıza ilk üye olan üyeden son üye olan üyeye kadar aşağı yukarı hepsini tanıyoruz. Kimin ne kadar nereyle bağlantılı var, ne düşünür, ne eder takip etmeye çalışıyoruz. Bu konuda suçsuz olan insanları biz zaten her seferinde uyarıp bir takım e, Rehberlik çalışmalarımızı yapmıştık ama buna rağmen örgüt üyesi pozisyonda devam edenlerin sendikamızla da sendikamızla da hızla ilişiği kesiliyor. Sendikamızda yönetici pozisyonda olan zaten kimse yok ama e, alt düzeyde de olsa böylesi bir pozisyonda militan düzeyinde olan hiç kimsenin ne bizim örgütümüzde ne de Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde artık bir görev alma şansı yok, olmayacak. Biz de Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü olarak, memurların yetkili sendikası olarak hem suçluların cezalandırılması hem de suçsuzların haksızlığa uğramamasının takipçisi olacağız.
Sayın Bina, görüşlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de kolaylıklar diliyoruz bu süreçte. Sağ olun efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Tabii sizler de, medya kuruluşları da yirmi iki gündür burada bizlerle birliktesiniz. Allah sizlerin de yar ve yardımcısı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet değerli seyircilerimiz, Memur Sen İzmir İl Temsilcisi ve Eğitim Bir Sen Bir Nolu Şube Başkanı Sayın Ali Musa Bina ile birlikteydik. Şimdi kısa bir reklam arası için müsaade istiyoruz sizden. Ardından yeniden birlikte olacağız.